Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft birşeyler ters gitti hatasının çözümünü göstereceğim. Öncelikle arama kısmına gelip buraya Xbox Game Bar yazıyoruz. Ondan sonra burada çıkıyor. Sağ tıklıyoruz. Uygulama ayarları bekliyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Buradan 10 sıfırlıdan onlar tuşuna basıyoruz. Evet. Sonracığıma sıfırlaya basıp buradan sıfırlaya basıyoruz. Evet. Sonra buradan çıkabiliriz. Tekrar arama kısmına gelip buraya Microsoft Store yazıyoruz. Microsoft mağazada. Buraya da sağ tıklıyoruz. Uygulama ayarları. Aşağı doğru iniyoruz. Buradan sıfırla tuşu var. Sıfırlıyorsunuz. Evet. Bundan sonra Minecraft'ınız açılacaktır. Yani hesabınız açılacaklar. Birşeyler ters gitti hatası gelmeyecektir. Böylelikle hatayı düzeltmiş olacaksınız. Ben yaptım. Onun için göstereyim. Mesela benim hesabımı açmıyordu. Sayfa gördüğünüz zaten kendiliğinden yeniledim yani. Minecraft'ımız açılsın. Evet, ekranımız geldi. Mojang giriş. Dur, bu e-postayı şifreleyeyim kimse vermez. Evet, burada şifre. Şimdi benim yaptığım işlemleri yapıyorsunuz. Yani e-posta premium hesap nasıl yapılır videomda anlatmıştım. Kayıt duruyormuş. Buraya gelip EZNC yazıyoruz. Site geliyor. Bu premium nasıl indirilir videomda göstermiştim bunu. Buradan ala basıyoruz.
Evet, gelsin.
Aa, düşmüyor.
Evet, böyle bir hesap geldi. Evet, şimdi e-posta yerine kopyaladığınız nasıl yapacağınızı gösteriyorum.
Düşmüyor. Düşmüyor. Abi. Abi.
Buraya gelip kopyalan, o burada alt token'ı kopyala var. Onu ben kopyaladım. Minecraft'ımıza gelip bunu CTRL V yapıyorsunuz. Kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz. Şifreyi siz yapıp istediğinizi yapabilirsiniz. Ben en sevdiğim şifrelerden birini yaptım. Balon kafaca. Balon kafa ne olduğunu bilmiyorsanız ters maske kanalı yazın çıkar.
Baban düşüyor. Düşüyor.
Evet. Niye hesaplamadı bu?
Düşüyor. Düşüyor.
Hesabı açmaya çalışıyorum. Evet. Hesabı girdik. Diyelim ki hesabınızdan açtı.
Hastalar var.
Niye öyle diyorum? Çünkü her gün atıyor neredeyse. İşte attıysa Google'e tekrar girip yeni hesap al diyoruz burada. Evet, hesabımız geldi.
Herkese.
Yine alt token'ı kopyala. Ondan sonra tekrar yapıştır. Aynı şifreyi yazacağım. Yine ettim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Bu arada sesim kötü geliyorsa özür dilerim çünkü biraz hastayım gibi. Evet, hesaplarım burada. Gördüğünüz gibi hesabımız açıldı. Buradan istediğiniz sürümü seçebilirsiniz, oynayabilirsiniz falan filan. 1.19 videosu gelir, onu göstereceğim mikrofonla. Evet, buradan işte istediğiniz sürümü seçip, kurduğunuz sürümü seçip buraya gelip çıkıp oynaya basıyorsunuz. Bu kadar. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın.